Hoş geldiniz, hoş geldiniz dostlar, tarih severler, imtiyazlı insanlar, canlarımız, kanlarımız, soydaşlarımız. Buradan bütün Türk dünyasına, Turan dünyasına saygılarımızı sunarız. Saygılarımı sunarım. Saygılarımı sunarım. Bugün yine bir sohbet programındayız. Sohbet programında bir soru üzerine bugünkü programımız yapılacaktır. Soruyu soran arkadaşımız Van'da yaşayan, Van Erciş'te yaşayan Murat kardeşimizdir. Bir soru sormuştu Murat kardeşimiz. Hocam Karakoyunlular kimlerdir diye. Ben bilgim dahilinde buradaki araştırmalardan, Avrupa'daki araştırmalardan çok zaten burada Karakoyunlara ait çok azdır yani. Bilgiler çok azdır. Biraz bilgim dahilinde buradan Murat kardeşimizi aydınlatacağız yani. Aydınlatacağız. Kendisi zaten 16 yaşında, cengaver, aslan gibi. Tarihe, Türk Turan tarihi meraklı, öğrenmek isteyen birisi. Benim de çok hoşuma gider böyle şeyler. Çünkü soran insanı ben çok severim yani. Soran insanı, öğrenmek isteyen insanı çok severim. Ve aynı zamanda saygı duyarım. Kendisi meraklı bir insan, tarihe meraklı bir insan. Aynı zamanda sorguluyor yani. Çok güzel bir şey. Sorguluyor. Çok güzel, muhteşem bunlar. Ben de elimden geldiği kadar bir şey anlatacağım işte. Bu Karakoyunlar hakkında başlayalım. Hazır mısın Murat? Başlayalım. Başlıyoruz. Gözü aldık. Kısaca geçiyoruz. Çünkü Karakoyunlar. Karakoyunlar bir Oğuz boyudur. Türkmendir. Avşarlardır. Türkmen Avşarlardır. Türkmen boyundan gelir. Karakoyunlar 1375 yani 1375-1469 yıllar arasında yaşayan bir Türk imparatorluğudur. Yaşayan bir Türk imparatorluğudur. Sınırları, yani imparatorluğun sınırları Karadeniz ile Hazar Denizi'nin ortasını kapsayan, Karadeniz ve Hazar Denizi'nin ortasını kapsayan İran'ın batısını, Azerbaycan'ı, Irak ve Kuveyt'in kuzeyine kadar uzanan bölgedir. Karakoyunların bölgesi.
Bölgesi. Murat, buna bakabilirsin yani. Bu harita kısmına bakabilirsin. Kuzeyine kadar uzanan bölgedir. İlk yerleştikleri merkez olarak İran'ın Herat kentidir. İran'ın Herat kentidir. 1375 yılında Celayir Hanedanlığını Bağdat ve Tebriz üzerinden sağlamışlardır. Bağdat ve Tebriz üzerinden sağlamışlardır. Bunu da Kara Yusuf üzerinden yapmışlardır. Bunu da Kara Yusuf üzerinden yapmışlardır. Kara Yusuf, Karakoyunların imparatorudur. Kara Yusuf. 1400 yılında Kara Yusuf Timur'la yapılan savaştan sonra çok büyük bir hezimete uğramıştır. Timur'la yapılan savaştan sonra çok büyük bir hezimete uğramıştır Kara Yusuf. Ve Mısır'a kaçmıştır. Mısır'da Memlüklere sığınmıştır. Memlük hanedanına sığınmıştır Kara Yusuf. Burada belli bir zaman yaşadıktan sonra yeni 1406 yılına kadar yeni bir ordu kurar Kara Yusuf. Kara Yusuf yeni bir ordu kurar. Ve daha sonra Tebriz üzerine seferler yapmıştır. Ve Tebriz'i almışlardır. 1406 yılında. 1410 yılında Karakoyunlular Bağdat'ı da almışlardır. 1410 yılında Karakoyunlular Bağdat'ı da almışlardır. 1420 yılında Kara Yusuf'un ölmesiyle yerine geçen Cihanşah Timur'la İmparatorluğu'yla barış yapmıştır. Timur İmparatorluğu'yla barış yapmıştır. Şahruh'la. Ve aralarındaki anlaşmadan sonra Irak ve Arabistan'ın kontrolü Karakoyunlara bırakılmıştır. Karakoyunlara bırakılmıştır.
Buralarda daha sonra Cihan Şah zamanında birçok toprak ve yerler kazanılmıştır. İmparatorluğun içine dahil edilmiştir bu topraklar. Ama zamanla Cihan Şah'ın oğulları babalarına karşı isyanda bulunmuşlardır. Yani kısacası iç isyanlar başlamıştır yani. İç Karakoyun'da. Karakoyunların iç isyanlar başlamıştır. Babaya isyan. Babaya isyan. Ve bu isyanlar Karakoyunlara çok büyük zararlar vermiştir. Çok büyük zararlar vermiştir. Cihan Şah 1464 1464 1466 yıllarında Diyarbakır'ı almak için çok uğraşlar vermiştir. Diyarbakır'ı almak için çok uğraşlar vermiştir ve savaşlar vermiştir. Ve bu savaşların sonucunda Akkoyunlara yenik düşmüştür. Burada da Akkoyunlar devreye giriyor. Akkoyunlara yenik düşmüştür. Ve burada ölmüştür Cihanşah. Ve burada ölmüştür. Ve bu savaştan sonra Orta Doğu tamamen Akkoyunların himayesine girmiştir. Akkoyunların himayesine girmiştir. Diğer bir Oğuz boyu. Türkmen. Onların himayesine girmiştir. İşte böyle Karakoyunların hikayesi yani. Dedik ya 1375-1469 yıllar arası yani. 100 sene bile sürmeyen bir imparatorluktur. Karakoyunlar. Karakoyunlar. Ben bu Karakoyunları 17 yaşındayken bu Karakoyunlar üzerine en güzel araştırmayı Türkiye'de yapan bir kişi vardır yani. Bunu anmadan geçmeyelim yani. Bunu anmadan geçmeyelim. Murat, sen de bunu bir kenara yaz yani. Sen de bunu bir kenara yaz. Bu Karakoyunları öğrenmek istiyorsan burada bunun üzerine çok büyük çalışmalar yapmış, emek vermiş birisi vardır. 1924 doğumlu, 1924 doğumlu, yanılmıyorsam Bozkurt'ta, Konya'da doğmuş birisi vardır. Faruk Sümer. Profesör Faruk Sümer. 1982 yılında ölmüştür Faruk Sümer. Yani 58 yaşında diyordu. Yanılmıyorsam Ben onun bir kitabını okumuştum yani. Bir kitabını okumuştum böyle 84'lü 85'li yıllarda yani. Bu Karakoyunlar hakkında. Orada bazı aklımdan kalanları söylüyorum yani. Aklımdan kalanları söyleyeyim. Ki sen de özellikle sana tavsiyemdir. Faruk Sümer'in kitabını bulursan, Karakoyunlar kitabını. Çünkü bunun üzerine muhteşem çalışmalar yapmıştır yani. Çünkü kendisini biliyorum yani. Kendisinin Farsça bildiğini, Farsça ve Arapça çok iyi bildiğini biliyorum. Faruk Sümer'in inanılmaz katkılarda bulunmuştur. Bulunmuştur. Bu sana tavsiyemdir. Murat kardeşim. Bakarsın. Bakarsın. İşte ben de senin yaşlardayım. 16 yaşlardayım. Merak işte o zaman soruyordum işte. Soruyordum. Bunu araştırabilirsin ya. Daha sonra dedim ya işte toprakların yerini gösterdik ya. Bugünkü Karadeniz'i mesela bugün oradan Hazar Denizi arasından ta Kuveyt'e kadar uzanan bir toprak yani. İran'ın batısının olduğu gibi kapsıyor yani. Batı kapsıyor. Doğu Anadolu bölgesi ki Güneydoğu Anadolu bölgesi, Irak bölgesi Kuveyt'e kadar iniyor. Ki bayağı da o zaman genişletmişler topraklarını. Senin bana sormuş olduğun bir şey vardı. Karakoyunlar Türkmenlerdir. Özbez Türkmenlerdir. Türkmenlerdir. Sizler gibi, senin ailen gibi işte, senin ailen gibi gelip orada yaşayan insanlardır. Demiştin ya sen bana, bizim dilimiz çok yakın Azerbaycanlar diye yani. Zaten farkınız yoktu. Aynıydınız yani. Aynıydınız. Değişen hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Daha sonra biraz Kürtçe konuşmaya başladık dedim. Kürtçe konuşmaya. Zaten oralar hep Türkmen bölgesidir yani. Türkmen bölgesidir. Daha sonra insanlarımızın yani yine Kürt dedik ya, Kürt dili zaten bir Türk'ün lehçesidir yani. Türk dilinin lehçesidir. Ona kaymasıyla beraber, ona kayması çünkü doğaldır. Yaşanan yerde, konuşan yer yani normaldir. İnsanımızın dilinin bozulması maalesef, çünkü unutmayın Kürtçenin içinde şey de vardır yani. Dedik ki Kürtçe bugün bir Çağatay dilinin devamıdır yani. Ama içinde Persçe, Arapça çok karışımlı kelimeler bulursunuz yani. Bulursunuz. Ondan dolayı senin bahsetmiş olduğun olayda ki oraya yerleştikten sonra ki orada yaşayan mesela çoğunluk kimdeyse onların diline uyarsınız. Belli bir zaman sonra aynı yerde kaldığınız için diliniz onların diliyle, dediğim gibi karışık dille beraber karma karışık olur yani. Karma karışık olur. Bu doğaldır yani. Doğaldır. Mesela Batı'da bile yaşasanız gerçekten belli bir zaman sonra Türkçeyi unutursunuz yani.
Türkçeyi unutursunuz. Ki buranın dilini kaparsınız. Böyleydi ya. Böyleydi. Hatta Türkiye'de şöyle çok olmuştur Murat kardeşim. Çok olmuştur. Mesela Maraş'ta yaşayan Türkmen kardeşlerimiz. Onlar da çünkü belli bir zaman önce maalesef Türk tarihinde çok olmuştu böyle şeyler yani. Ki özellikle mezhep savaşları yani. Özellikle mezhep üzerinden bizim Türkmenlere maalesef çok baskılar yapılmıştır. Çünkü Türkmen demek dedik ya, Türkmen öz ya, Türksün yani. Türksün. Ama mezhepler girince maalesef çok Türkmen kardeşimiz, yani Türk kardeşimiz maalesef yok edilmiştir yani. Zulüme uğramıştır. Topraklarından sürülmüştür. Sürülmüştür. Başka kabilelerin içine. Başka kabilelerin içine maalesef. Yani hatta bu şeyde de olmuştur. Çok Osmanlı'nın Celali isyanlarında da çok olmuştur yani. Celali isyanlarında olmuştur. Bunlar bu tip şeyler olmuştur. O zamanki ben hatırlıyorum mesela Maraş'a yerleşenler adam diyor ki biz Türkmeniz ama biz Kürtçe konuşuyoruz. Kürtçe konuşuyoruz. Sonra bir araştırdık diyor biz Türkmüşüz diyor işte. Hep böyle şeyler oldu yani. Çünkü orada dedim ya çok Türk aşireti vardır. Ekrat diye geçer yani eskiden. Ekratlardan geçer. Bunu Faruk Sümer çok iyi anlatır yani. Faruk Sümer bunu mükemmel bir şekilde anlatır. Murat orada girersen görürsün yani. O ince noktasına kadar. Çünkü orada hayatını vermiştir o adam yani. Orada hayatını vermiş. Çok iyi araştırmalarda bulunmuştur bu kişi yani. Ben bu yayın yapmam sebebi sormuş olduğun soruya karşı benim vereceğim cevaplar bu şekildedir. Yani çok aşırı bilgim yoktur. Çok aşırı bilgim yoktur. Sadece bildiklerimi söylüyorum. Yani. Bildiklerimi söylüyorum. Orada asimile sözde oraya yerleşip orada yani dilin kaybolması. Konuşulan toplumun dilin konuşulması. Ki bahsettiğin olay odur yani. Senin bahsettiğin ki Van'da, Erciş'te. Erciş'te. Bu arada bütün orada kardeşlerimize buradan selamımız olsun yani. Hepsine esenlikler dilerim yani. İç insanlar bahane edilerek, bazı şeyler bahane edilerek insanlar yerlerinden edilmiştir. Yurtlarından edilmiştir. Ve gittikleri yerlerde kimisi dağlık yerlere sığınmışlardır. Yani. Kimisi dağlık yerlere sığınmışlardır. İnsanlarımız aslında o zaman tarihi gerçekten insan bazen şey yapıyor. Yani, Osmanlı diyorsun yani biraz tarih gerçek bu gerçek tarihi anlatan insanlar olsaydı, çok olsaydı o zamanlar yani daha çok şeye bakabilirdik yani. Daha çok gerçeklere ulaşabilirdik yani. Ulaşabilirdik. O zamanın çağında Biz insanımız yerinden yurdundan edildi. Yerinden yurdundan edildi. Aslında gittikleri yerde kardeşlerin yeriydi. Yani değişen bir şey yok. Biz dedik yani Kürtler de aynı. Kürtler dedik ya bugün Özbeöz Türk koludur ya. Özbeöz Türk koludur. Dedik ki ayrımız gayrımız yoktur. Ayrımız gayrımız yoktur. Olmadı. Olamazdı zaten ya. İmkanı yok. Onların da maalesef beyinlerini yıkadılar yani. Belli bir kısmının <clears throat> beyinlerini yıkadı. Yani ki buna da ön ayak olan maalesef acıdır. Çok acıdır bu. Bu tarikatlar ya. Bu tarikatlar çünkü tarikatlar öyle bir şeydi ki devleti bile tehdit ediyorlar ya. Devleti bile tehdit ediyorlar ya. Bana vermezsen, bana vermezsen, bakın dedim ya. Daha çok isterim. Daha çok isterim ya. Daha çok isterim. Bir de bu tarikatların emperyalizmin işbirliği yapması. Dedik ya 250 senelik bir oyundur yani. 250 senelik bir oyundur. Burada işte Murat görmüş olduğun gibi ki özellikle buraya gelen yerleşenlerin çoğunluğu o zamanki şey mezhebinden, Alevi mezhebinden yani. Alevi. Alevi Şiilik. Karşı taraf başka yapan Sünni kesim işte. İşte görüyorsunuz işte. Dedim ya. Benim zaten anlayamadım zaten hep buydu yani. Anlayamadığım neden Türk Türk'e düşer diye yani. Dedim ya her zaman söylemiştim. Ciğerim yanar demiştim ya. Ciğerim yanar demiştim. Niçin? Niçin ciğerim yanıyor işte? Bir mezhep yüzünden, bir mezhep yüzünden. Tabi mezhebin altında çıkarlar da var ya. Çıkarlar da var. Dava çıkar davası aynı zamanda. Kardeşin kardeşe düşmesi yani. Kardeşin kardeşe düşmesi ve kardeşin acı çekmesi yani. Kardeşin acı çekmesi. Yerinden yurduna edilmesi. Bunlar. Bir de bunlar şu var. Üzüldüğüm tarafta şu. Yani bu tip konuların, bu tip tarihi konuların okullarda okutulması lazım yani. Çocuklar okusunlar. Kardeşliğini pekiştirsinler çocuklar ya. Kardeşler, kardeş. Ama eğitim sistemine girmiyor dışarı. Eğitim sisteminde öğretilmiyor. Neden acaba? Neden acaba? Niçin öğretilmez? Neden? Acı şeyler. Acı şeyler çok, değil mi? Yaşanan çok acı şeyler vardır yani. Kardeşin kardeşe düştüğü durumlar, kardeşin acı çektiği durumlar. Bazen diyorum ya, üzülüyorum, çok üzülüyorum. Ya diyorum, böyle bir muhteşem bir tarih olan Türk Turan'ın içinde öyle olaylar olmuş ki, öyle bir olaylar olmuş ki, acı olaylar. Ya bunlar nasıl olabilir diyorum ya. Nasıl? Nasıl olabilir? Neden oldu? Niçin oldu? Hep bunların peşinde koşturdum ben. Nedenin niçin peşinde koşturdum ya.
Çünkü olamaz böyle bir şey ya. Olamaz bir şey. Aynı anadan doğan insanlarız. Aynı atadan geleniz biz ya. Aynı atadan gelen, aynı soyuz ya. Nasıl oluyorsun? Nasıl, nasıl, nasıl? Kimler bundan kazanç sağlıyor? Kimler bundan kazanç sağlıyor? İşte böyle Murat. İşte böyle Murat. Bu konuda ben inanıyorum. İnanıyorum bizim Murat, kardeşim Murat kendisini daha da çok geliştirecektir. Kendisini daha çok geliştirecektir. Ve gerçeğin sırrına erecektir Murat. Ve gerçeğin sırrına erecektir. Bu konuları daha araştıracaktır. Ufku açılacaktır her zaman yani. Ufku açılacaktır. Ben ona söyledim her zaman için desteği vereceğim. Her zaman için tarihte. Tarih, Türk Turan konusunda her zaman desteği veririm. Yani. Asla. Yolun dedim her zaman ona söyledim. Yani yazmıştım kenarda. Yolun Atatürk'ün yolu olsun. Ulu Önder'in yolu olsun. Bilim yolu olsun. Başka kimseye inan. Asla asla asla. Bilim yolundan git. Bilim yolundan. Araştır. Çünkü araştırmanın sonu yok. Sonu yok. Bunu her zaman yaz bir kenara Murat. Yaz bir kenara. Gelecekte senin pusulan olur. Yol haritan olur. Yol haritan olur. Bunlar çok önemli şeyler. Önemli öğütlerdir. Önemli öğütlerdir. Yarın ileriki zamanda sen de çoluk çocuk sahibi olduğun zaman, çocuklarına öğretirsin. Ve bu kapsamlı bir şekilde gelişir, gider yani. Kapsamlı bir şekilde gider. Çünkü orada yaşadıklarını senin özbeöz kardeşlerin yani. Özbeöz kardeşlerin. Gönül istiyor ki bütün orada yaşayan bütün kardeşlerimiz bu bilgilere sahip olsunlar. Öğrensinler. Elimizden geldiği kadar. Ben kendi çapımda bir şeyler vermeye çalışıyorum sizlere yani. Sen de orada umarım devam ettirirsin insanlara. İnsanlara anlatırsın elinden geldiği kadar yani. Bir kişi bile kazansan ne mutlu sana. Bir kişi bile kazansan bilim yolunda. Bilim yolunda. Dedim ya. Dünya tarihi Türk Turan'la başlar. Türk Turan'la başlar. Neler geçmiş başımızdan, ne olaylar olmuş yani. Ne olaylar olmuş. Neden bu durumlara gelmişiz? Çünkü nedenleri her zaman sormak zorundayız yani. Soracağız ki gerçeğin sırrına ereceğiz. Başka çaremiz yok. Başka çaremiz yok. Sen işte yaşamış olduğun yerler, değil mi işte? Orada daha önce Akkoyunların bölgesiydi yani. Akkoyunların bölgesiydi ya. Pardon. Daha sonra Akkoyunların ne geçti? Doğru. Karakoyunların bölgesiydi ya. Ya bunlar da akraba. Akkoyunlar, Karakoyunlar hepsi akraba bunlar ya. Bir de akraba hepsi. Hepsi akraba ya. Ne oluyor? Birbirini öldürüyor. Karakoyunlar kim darbeye vuruyor en sonunda? Akkoyunlar vuruyor. Acaba mor koyun var mıydı? Merak ettim.
Bu bir hicivdi yani. Bu bir hicivdi. İşte kardeş kardeşi, kardeş kardeşi öldürüyor yani. İşte bu videoyu, bu yayını senin için yaptım Murat. Senin için yaptım. Tekrar sana söylüyorum buradan. Şunu söylemek istiyorum. Faruk Sümer'in, yani Profesör Faruk Sümer'in kitabını okursan, Karakoyunlar hakkında kitabını alırsan, bulursan çok şeye ulaşırsın yani. Çok şeye, yani derinlere girersin, çok derinlere girersin. Kendisi çok iyi bir araştırmada bulunmuştu. Güzel araştırma yapmıştı. Ben buradan tekrar soru sordum, cevabını verdim. Sana teşekkür ediyorum. Bir katkım olmuştur. Bir katkım olmuştur. Kendine iyi bak. Kendine iyi bak Murat. Dediğim gibi her zaman yolun açık olsun. Türk Turan'la kal. Atatürk'te kal. Bilimle kal. Görüşmek üzere Murat. Hoşça kal. Hoşça kal.